Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün yemekçilik oynayacağız.
Yemekçilik.
Şimdi gördüğünüz gibi eşyalar burada ama bir şey fark ediyorsunuz. Ne sence?
Ne fark ediyoruz?
Tabii ki de yemekler yok.
Yemekler yok.
O yüzden sepetimizi alıp hem meyve hem de yemek almaya gidiyoruz. Bir tane domates.
Evet.
Bir tane brokoli.
Tamam.
Bir tane şeftali.
Evet. Sepete mi dolduruyorsun onları?
Evet. Bir tane bir tane portakal. Arkadaşlar buna ne dersiniz? Bu nasıl bir muz?
Pembe muz.
Pembe muzu yemez kimse. Almıyorum ben bunu. Peki ya biber? Sarı biber.
Sarı biber yenir.
O zaman alalım. Tavuk.
Tavuk çok güzel olur.
Köfteye ekmek.
Olur.
Bir tane peynir.
Tamam. Onlardan hamburger yaparız.
Bir tane marul. Domates yok ama. Hey, domates de buradaymış. Domates. Bir tane daha domates. Bir tane ekmek. Hamburger yapacağım. Bir tane, bunun ismi neydi anne?
Böğürtlen.
Böğürtlen alıyoruz. Bir tane de kiraz.
Tamam.
Bir tane daha balık. Bir sürü balık alalım. Başka?
Başka?
Çilek.
Tamam.
Bir tane daha muz.
Evet.
Bir tane daha yeşil.
Çok güzel.
Sünger de alalım.
Hı.
Yeterli. Geldik marketten. Süngerimizi unutmuşuz. Süngeri aldık. Koyduk. Hadi dizelim. Arkadaşlar biz bunları almaya gittik. Yoksa bunları nereye koyacaktık?
Evet.
Şimdi tekrar dizeceğiz. Mavisi de vardı ama onu bulamadık. Anne sosyal gitti.
Pardon.
Ben ekleyeyim. Şöyle dursun. Böyle duracaklar zaten. Şimdi şu sepete meyveleri koyalım. Ya arkadaşlar büyük meyveler var ya. Onun için bence buna koyalım. Yukarıda olacak. Buna yemekleri koyalım biz. Yemeklerde de balık var. Ne yapacağız?
Balıkları da tencereye koyalım.
Bir tane balık bence yeter.
Tamam.
Bak, bak diğer balıkları alıp götüreceğim. Bak, başka balık var mı? Şu var. Şu küçüğü koyarım biz. Büyük yerine. Büyükleri ben kaldırayım en iyisi. Hadi siz de burada. <gasps> Arkadaşlar en önemli şeyi unutmuşuz. Ananas.
Kırmızı ananas.
Evet, değişik biraz. Aynı muz gibi. Kırmızı ananas. Muz da değişik. Bakın bunlar normal muz mesela. Mesela bu sığmaz. Arka bak kapanmaz bile. O yüzden onları üstte yaparız. Hadi biz devam edelim şu.
Domates.
Tavuk kaldı.
Tavuk. Tavuğu da üste koy.
Tavuk üstte kurdurmaz ki. Aa, bir de marulumuz var. Bunları nereye koyacağız? Tekrardan denesem. Tamam, balık olur da. Tavuğu. Ya. Gerçekten çok zor. Artık mecbur balığı da bırakacağım.
<laughs> Tamam.
Sığmıyor bunlar. Yemekler altta durması lazım. Taş topladım.
Aa, bunlar dün bahçeden topladıkların değil mi?
Evet.
Taşlar.
Taş topladım.
Evet.
Şimdi bu kova işimizi görür.
Tamam. Gel.
Arkadaşlar bak işte böyle. Bunları koyarak olabilir.
Kovanın içine koy. Tamam.
Oldu bence. Başka da zaten yemek kalmamış.
Şimdi meyvelere geçiyorsun galiba.
Evet, meyve, meyve çok. Meyvede sıkıntı yok ki.
Ya. Tamam, ne kaldı başka?
Son bir balık kalmış.
Evet, balığı da mı kovaya koyacaksın?
Balığı kovaya koymayacağım. Bunu kaldırıp yanına koyacağım. Balıksız yemek olur mu?
Evet, doğru.
Olmaz.
Balık çok faydalı çünkü.
Ananas.
Kırmızı ananas, evet.
Ya kırmızı ananas ne ya? Sarı ananas yapsana oyuncakçı. Buradan sana mesaj. Yüzden ananas oyuncağının sarısı çıksın.
<laughs> Çok güzel.
Muzun da pembesi değil sarısı çıksın.
Oyuncakçıya mesaj veriyorsun şu an.
Evet.
Tamam.
<laughs> Oyuncakçı da izlesin lütfen. Siz de oyuncakçıya söyleyin. Kendi oyuncakçınıza da söyleyin. <laughs>
Evet, son hali.
Son halimiz böyle.
Meyve, sebze, tavuklarımız, balıklarımız.
Tavuk bana yeter, gel buraya, gel buraya. Burada bir yemekçi var. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Benim karnım çok acıktı. Yemek yiyebilir miyim acaba burada?
Evet, karşıya açkın.
Tamam. Ne yemekleriniz var?
Evet arkadaşlar. Bunu yer mi? Hayır, değil mi anne?
Neden yemiyor bunu anneciğim?
Çünkü o yemek istiyor.
Evet.
Manavcı bunun da sarısını yap. Hadi arkadaşlar, ne yemek yaparım sana? Şimdi söylüyorum. Hamburger yapabiliriz. Brokoli yapabiliriz. Bir de balık var. Hangisini yapalım sana? Bir de bir de biber, balık bir tane daha.
Hmm.
Bir de tavuk. Bunlar da meyveler.
Ben galiba bir tane hamburger istiyorum.
Evet.
Bir tane de meyve istiyorum.
Hangi meyve istersin?
Hmm, karpuz.
Karpuz mu? Tamam. Hemen bunu pişireceğiz. En alta bir tane ekmek. Ekmeğin üstüne köfte. Köftenin üstüne
Köftemi pişirmeyecek misiniz tavada?
pişireceğim. Kızartacağım doğrusu. Ne diyor? Ay, pişti. Çok güzel oldu. Tadı nefis. Alta ekmek. Üstüne üstüne köfte.
Köfte.
Köftenin üstüne domates. Domatesin peyniri bir tane. Domatesin üstüne ay domatesin üstüne peynir. Dur, ilk önce bu olsun, yok. Şu peynirin üstüne de marul. Ne eksik? Ne eksik?
Ekmek.
Evet, marulun üstüne de bir ekmek. Ay, bunu da pişirelim mi?
Biraz ısıtabiliriz.
İsterim o zaman.
Oy oy oy, tamamdır. Bu burada pişerken, yani ısınırken biz de meyve soyalım. Meyve soyma işi bizde. Meyveyi soyduk. Her şeyi bitti. Elimizi sabunlayalım, yıkadık, bitti. Aldık hamburgerimizi. Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Hmm, çok güzel görünüyor bak.
Çatalınız.
Hamburger ve karpuz.
Çatalınız. Para verin lütfen.
Şahane olmuş. Evet, ücretimizi de alalım değil mi?
Para.
Ucuzuz biz biraz. Ucuz bir marketiz.
Ucuzuz, o yüzden on verebilirsin.
on liramızı alalım. Hmm,
Yam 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 yam. Yedim.
çok güzel olmuş. Hamburgerde, karpuzda.
Hmm. Çok güzel. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir dahaki bir dahaki oyunumuzda da çorba yapacağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.